Memleket demek her gün yeniden doğmaktır. Taze çay kokusudur, köy ekmeğinin tadıdır. Aynı sofrayı paylaşıp omuz omuza çalışmak, tüm zorluklara beraber göğüs germektir. Memleket demek, geleceğe umutla bakmak, sağlıklı yarınlar için üretmektir. İlk gün olduğu gibi bugün de, yarın da değerlerine sahip çıkmaktır memleket. Memleket demek, özgürce yaşamak, özgürce yaşamak cumhuriyettir. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.